Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Bir Gece Masalı dizisinin yeni bölüm karelerini ve kamera arkası görüntülerini getirmeye devam ediyorum. İşte on dördüncü bölüm özeti ve karelerinden sizler için bahsediyorum. Mahir'in onu düşürdüğü durumla deliye dönen Selim'in köşke gelirken arabasıyla çarptığı kız Selim'in bütün dünyasını alt üst eder. Geçmişin travmaları geri dönerken Selim kim olduğunu bilmediği bu kız kızı evine alır. İşte her şey o anda başlar. Mahir ve Canfeza arasındaki durumu öğrenen Sare ise Salih'le el ele verip Mahir ve Canfeza'yı barıştırmaya karar verirler. Gökli'nin kamp macerası iki çift için de e, sürprizli olacaktır. Bakalım e, çiftin e, macerası nasıl olacak? Mahir Canfeza'ya karşı yumuşarken Canfeza Mahir'e hala kırgındır. Ancak Mahir'i canını verecek kadar çok seven Canfeza Selim'in Kürşat'a yaptığı sadakat testinde babasıyla Mahir'in arasında kalır. İşte e, yeni bölümün özet ve karelerinden sizler için bahsettim. Bahsettiğim özetler e, birbirinden güzel karelerle sizler için kanalımda yayınlıyorum. Eğer sizler de
Bir Gece Masalı dizisinin yeni bölüm hakkında yeni haber ve bilgiler, kamera arkası yepyeni kareleri kanalımda anında izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yeni bölümlerini e, rekor kırmaya devam eden Bir Gece Masalı dizisinden muhteşem paylaşımları da yayınlamaya devam edeceğim. İşte e, yılın en sevilen dizilerinden olmaya devam ediyor. Oyuncuları ve sevilen e, oyuncuları ve bölümleriyle ekrana gelmeye devam eden e, diziden birbirinden yeni haber ve bilgileri, yepyeni kareleri yayınlamaya devam edeceğim. Şimdilikse benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. İyi seyirler.